Şimdi geliyoruz bu kalp damar problemi.
Geçelim artık.
Yani merdiveni çıkarken filan.
Yani bu tür şikayetleri olanlar bunu önlem olarak kullanıyorlar. Stent falan takılmasına gerek kalmıyor. Bir de gençlerde e, özellikle çok riskli o damar tıkanıklığı olduğu zaman atlatmaları çok daha zor oluyor ileriki yaşlara.
Şimdi efendim,
Gençlerde önlem olarak kullanabilir mi diye sorayım.
şimdi bakın bunu önleyici veya koruyucu olarak kullanmanıza gerek yok. Eğer biraz hızlı yürürken renginiz beyazlaşıyorsa, merdiven çıktığınızda nefesiniz ve göğüs kafesinde bir ağırlık, daralma hissediyorsanız, siz zaten ben bakın hep doktora gittiğinizi kabul ediyorum. Kendi kendinize teşhis koymayın. Siz gene de doktora gidin.
Tamam.
Mutlaka.
Ee, bu
Yapacağınız şey maydanozu atıyorsunuz içine.
şimdi başlıyoruz kürümüzü yapmaya.
on beş on altı tane.
on beş on altı tane.
Bakayım o maydanozlar küçük yapraklı mı?
Yani küçüğünü seçeyim. <laughs> Şu. Nasıl hocam?
Eh.
Ama yine iyi hocam. Şimdi geçen haftaki gibi değil yani.
E tabii yani kötünün iyisi.
Kötünün iyisi. İstanbul'da bu kadar.
Ya.
<laughs> Tamam. Bir diş.
Ne günlere kaldık ya Rabbi.
Vallahi öyle hocam. Şimdi. Bir tane sarımsak koyuyorum.
Bir diş sarımsak. Yalnız bak ben on on beş tane dedim saplarıyla beraber. Orada on on beş tane mi var?
O var da hocam saplarıyla olmadığı için küçük geliyor. on, on beş, tam on beş tane var. Kübrasaydı. Ama şey mi? Bu tamamen sapıyla mı olacak?
İyi tamam. İyi tamam peki.
Tamam.
Tamam peki.
Tamam.
Kolaylaştırıcı olmak lazım. Zorlaştırıcı olmayalım. İki yemek kaşığı limon. Yalnız o sarımsak biraz dişi küçük gibi geldi bana.
Bir tane daha koyayım.
Diş. Bir tane daha.
Tamam.
Evet. Bir. Evet. iki yemek kaşığı limon ve bir bardak su.
Limon. Tamam. Bardak suyumuzu da ekleyelim.
Yeter. Kafi. Şey. Evet.
Şimdi bunu çekiyoruz.
Bu benim yılda en az iki defa uyguladığım bir kürdür. Onu söyleyeyim.
Kendiniz için de mi uyguluyorsunuz hocam?
Tabii. Benim de bazı kürlerim var. Ofiste kızlarım hazırlıyor.
Evet.
Bilirler, hep tarihleri yazılıdır. Mesela lahana kürü şimdi çıkmış.
Onu yapacağız hocam. Önümüzdeki program için
Lahana kürü, açık alan tarımı lahanaları.
onu yazdım ben. Onu yapacağız inşallah.
Hatta şey oldu, e, İsviçre'den bir kızımız geldi. Hocam hocam dedi, ben dedi aşağıda markette atmışlar lahanaların dış kabuklarını hepsini poşete doldurup yukarıya getirdim dedi. Aferin sana dedim. Kitabıma da yazmışım. En dış yaprakları makbul.
Pazarcılar atar.
Pazarcılar atıyor onları.
Evet.
İsteyin. Aman ha, nimetin hikmeti orada. Doğa çöp üretmez.
Evet.
Onlar hep yakışıklı tarafını sunuyorlar.
Evet. Bas.
Tamam, onun da çaresi var.
Ben o yüzden içemiyorum. Mesela bir kere yaptım, gazdan fena oldum.
Doğrudur. Gaz yapar bazı insanlarda.
Tamam.
Onu engellemeniz mümkün. Kaç dakika kaynattınız?
Geçmiş zaman hatırlamıyorum. Bayağı oldu yaptım. Böyle tarif üzerine yaptım.
Soruyu duyamadık. Tekrar alabilirsek. Mikrofonsuz duyulmuyor çünkü sesler.
Ben aldılar da mikrofonu acaba.
Ha, lahanayı kendisi uygulamak istemiş de şiddetli flatulens yapmış, gaz yapmış, şişkinlik yapmış.
Evet. Onu çok
Hocam.
Kolayı var.
söylüyorlar hocam.
Hep soracaksınız kızım.
Evet.
Yani
Yani hocam şimdi sorarsam bütün yayını hep ben soru sormuş olurum size.
ne münasebet, bugün senin şanslı günün.
Ben e, normalde de bende gastrit yok ama aşırı yediğim her şey gaz yapıyor.
Tamam.
E, lahana yapmak istedim. Bir de bu halsizliğim olduğu için böyle şeyleri duyunca hemen yapıyorum. Hani böyle biraz canlanayım diye.
Sakın siz o ciğerden işte işkembe işkembe filan diyorlar ya, sakın ha, sakın ha.
Yok, onlar evet.
Tamam.
Evet.
Basıyorum hocam. Sesimizi kesmiş.
Lahanasını şey yapalım.
Evet.
Hadi kısa çalıştır. Çok kötü bir alet o.
Tamam mıdır?
Şimdi durdurabilirsin. Bak, sarımsağı da parçalamadı.
Tamam.
Koca diş dönüp dönüp duruyor içinde. Blender, blender alacaksınız. Blender. Esra mıydı, Kübra mıydı? Efendim?
Kübra hocam.
Ha, Kübra kızım. Blender alacaksınız.
Tamam hocam.
Ama yeşil su oldu hocam.
Ama içinde sarımsağı kaldı, parçalanmadı ki o.
Bakıyorum şimdi kalmış. Ha evet ya. Hocam nasıl gördünüz oradan?
Ya.
Ben buradan göremedim.
Bak faydası yok bunun. Yani blender olursa hani şu sütlü muz yapıyorsunuz.
Tamam.
Atın ona bak, onu yem, sarımsağın izi kalmaz içinde.
Tamam, ondan alalım.
Evet, ondan alalım, bir dahaki haftaya gösterelim.
Tamam, tamam.
Efendim ezip içine atsam olur mu? Havanda maydanozla işte limonu ve şeyi ezsem.
Yok.
Hayır. Blender'dan geçecek.
Tamam. Blender'dan geçiriyoruz.
Şimdi bu
Uygulaması biraz karışık hocam. Onu böyle bir altını çize çize anlatmamız gerekiyor.
neresi karışık?
Yani üç, üç gün sarımsaksız, üç gün sarımsaklı kullanıyoruz.
Evet.
dokuz güne tamamlıyoruz.
Evet.
Sonra üç gün ara veriyoruz.
Evet.
Tekrar başlıyoruz. Bunu üç kere tekrar ediyoruz.
Bunun neresi karışık?
Benim kafam karışık hocam.
Efendim gayet kolay. Sarımsak, maydanoz, limon. Bunun üçünü karıştırıyorsunuz.
Bir bardak suyun içinde blenderdan geçirdiniz. Diyelim ki pazartesi günü başladınız. Pazartesi, salı, çarşamba sarımsaklı. Perşembe, cuma, cumartesi sarımsaksız. Oldu altı gün.
Bir daha sarımsaklı.
Pazar, pazartesi, salı tekrar sarımsaklı. Oldu mu dokuz gün?
Dokuz.
Ara veriyorsunuz. üç ile beş gün.
Üç gün içmiyoruz.
En fazla beş gün. Sonra baştan alıyorsunuz. üç tane dokuz uygulayacaksınız.
Sayısalsınız ya hocam, size kolay gelir.
üç, dokuz, yirmi yedi. Toplamda yirmi yedi gün uygulamış olacaksınız.
Tamam.
Şimdi yirmi yedi.
Tamam hocam, o şekilde zaten.
Evet.
Böyle uygulayacağız bunu. E, hattımızda izleyicimiz var. İstanbul'dan e, Nurgül Hanım. Buyurun Nurgül Hanım. Bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar.
Sağ olun canım. Hayırlı bayramlar hocam.
Nasılsınız?
Bayramımız mübarek olsun.
İyisiniz inşallah.
Sağ olun. Hayırlı bayramlar.
Şimdi
Sağ olun efendim.
Ee, hocam benim sorum on altı yaşında kızım var. Egzamadan şikayetçiydi iki senedir. Devamlı eli kafasında. Habire kabuk, kopar, kabuk koparıyor.
Ah canım.
Kaşınıyor. Ee, dizlerinde kaşıntıları var. Doktora götürdüm. İlaç verdi. Ee, bazı tahliller istedi. Onları yaptırdım. Hani vitamin eksikliği, hemogram, idrar mikroskopisi, vücudun alerjiye karşı etkisi var mı? Onlara baktırdım. Vücudu aşırı derecede alerjikmiş. E, idrar yolu iltihabı çıktı. Bunları yaptım ama kaşıntısı hala geçmiyor. Bir de D vitamini eksikliği çıktı kızımda.
hem demir eksikliği hem idrar yolu enfeksiyonu da olmuş ayrıca hocam.
Hı hı.
Şimdi zaten
Yani bunlar dedi tetikler dedi egzamayı.
tabii. Şimdi efendim anemi olduğu zaman bağışıklık sisteminizde zayıflıyor demektir.
Evet.
Yani e, on altı yaşında değil mi?
Evet, evet.
Yani normalde on altı yaşındaki genç bir kız anemiye düşmemesi lazım. Fakat günümüzde o kadar çok ki. Bakın süt, çay, kahve siz de içmeyeceksiniz.
Evet. Evet. Ee, bu şeyi hocam, demir eksikliği, pardon lafınızı böldüm ama iki yüz doksan üç çıktı I G S, total I G.
Çay, süt, kahve. Ha, o şey alerjiyle ilgili I G.
He, alerjiyle mi?
E, tabii on.
Pardon.
H G B'si kaç? Hemoglobin.
Hemoglobin. Hemoglobin işte onu bir bulabilirsin.
Şimdi bakın anemiden şikayet edenler, demir eksikliğine bağlı anemiden şikayet edenler, çay, kahve ve süt içmeyecekler.
Hı.
Çünkü bunun üçü de vücuttan demir attırır.
Evet, yok. Evet.
E o zaman kaç bardak içiyorsunuz?
Yok. Yani çok fazla değil, iki bardaksa günde. Hayır, yedi, sekiz, on bardak içenler var.
Evet.
Bizim insanımız çayı çok tüketiyor.
Evet. Günde iki bardak çay içiyormuş izleyicimiz.
Bir şey olmaz.
Ondan bir şey olmaz dedi hocam.
Bir şey olmaz efendim, bir şey olmaz o kadar.
Tamam. Ee, peki
Ama süt içmeyeceksiniz. Yoğurt istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Kahve içmeyeceksiniz. İki çayla yetinin o zaman.
diğer problemler de buna mı bağlıydı hocam? İdrar yolu enfeksiyonu.
Vücuttan demir attırıyor. Şimdi hanımefendinin kızı on altı yaşında ve hem idrar yolları enfeksiyonu var.
Evet.
Çünkü anemi bağışıklık sistemini de zayıflatıyor.
Evet.
Benim kendisine önerim, biraz önce hanımefendiye önerdiğimiz, misafirimize önerdiğimiz kereviz ıspanak kürünü uygulayacak.
Tamam.
Evet. O bittikten sonra da zaten bir ayda toparlar o. O bittikten sonra da idrar yolları için ne yapacak? Melissa ile karabaşı karıştırıp çayını içecek.
Tamam.
Hiçbir şeyini bırakmaz yani.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Doktor kontrollerini ihmal etmeyin.
Evet. Nurgül Hanım hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlı bayramlar.
Teşekkür ediyoruz. Allah şifalar versin. Şimdi hocam etimiz bir yandan kavruluyor.
Şimdi bak Nuray, Nuray şunu biz tekrar bak.
Ee, bunu yine.
Önümüzdeki hafta blender lütfen.
Tamam.
Yani yarım iş yapmak yanlış olur.
Tamam.
Göstereceğiz. İçinde sarımsak filan kalmayacak.
Tamam.
Bunu ne zaman içeceksiniz?
Haftaya tekrar çekeceğiz.
Sabah aç karnına. Kalp damarlarını açmak için bir, bir ikincisi de karaciğer yağlanmanız varsa onu da ortadan kaldırır bu. Maydanoz limon öneriyoruz ya, o üç gün sarımsaksız gününde orada da etkisini gösteriyor.
Evet. Tamam.
Şimdi bakın, bu işte göğsüm sıkışıyordu, işte merdiven çıkarken yoruluyorum diyenler, bu kürü uygulamaya başladıktan daha bir hafta sonra rahat rahat merdiveni çıktıklarını hayretle görecekler. Evelallah. Yalnız bakın, ya e, işte ben güçlendim, kuvvetlendim deyip kendinizi marşı sonuna kadar basmayın. Hani daha hızlı çıkayım falan. Hayır, sakin, hayatınıza devam edin.
Tamam.
Ha, böyle bir şeyi yılda en az iki defa ben uyguluyorum. Onu söyleyeyim. Yani müthiş etkili bir kürdür bu. Maydanoz, limon, sarımsak.
Tamam.
Yani kalp damarları için ve kalbiniz için.
Haftaya bunu tekrar bir uygulamasını göstereceğiz hocamla.
Tabii madem ki laf, <clears throat> bakın, Bu karabaş bitkisi var ya, bu karabaş bitkisi için lavantanın bir türüdür. Yani padişah dahi ferman çıkartmıştır. Yapmış olduğum araştırmalarda gördüğüm ve bugüne kadar kime önerdiysem yüzde doksan başarı elde etmiştir. Annesi için, babası için, yaşlı insanlarda işte kalp yetmezliği deniyor ya, kalbi tam pompalayamıyor.
Evet.
Karabaş çayı içecek akşamları. Kalbin bir numaralı dostu efendim.
Geçtiniz ama kansızlık için bir şey soracaktım. Benim torunum var. Bir yaşında. Anne sütü alıyor. O ne verelim onun kansızlık yüzünden? Sütü kessin mi, devam etsin mi?
Ye- yeni doğmuş bebekten neden oluyor hocam?
Bir yaşında şu an.
Genetik mi?
Bir dakika, bir dakika, anne sütü mü emiyor?
Evet.
E tamam o zaman onun anemisi başka bir şeye bağlıdır.
Evet.
Anne sütü, anne sütü çok farklı bir olay. Bakın bu şey yanlış anlaşılmasın. Süt demir attırır, doğrudur. Ama anne sütü demir attırmaz.
Ama yine kansız çıkıyor. Ona takviye ne yapalım?
İşte onu pediatriye gideceksiniz. Çocuk doktoruyla ben öyle bir yaş, iki yaş, üç yaş, yani çocuklara ben hiçbir şey önermem.
Tahlillerini yaptırdık.
Onu pediatriyle çözeceksiniz. Bir yaşındaki, bir yaş dediniz değil mi?
Evet.
Normal değil.
Değil.
Normal değil anemi.
Kanı düşük çıkıyor devamlı.
Biliyorum bu da çok artmaya başladı. Anemi, bebeklerde alerjik astım, alerjik bronşit had safhaya geldi. İşte neden? Hep baştan beri söylediklerim. Tohumlar değişti, gıdalar değişti.
Bir de şey önemli değil mi hocam? Daha önce konuşmuştuk. Ee, çocuk düşünmeden önce altı ay önce anne baba e, yemeğine düzgün e, dikkat edecek, sigarayı bırakacak.
Bravo, bravo.
Yani siz vücudu bir arındıracaksınız, yoksa o çocukta o hastalıklar çıkıyor diyor hocam. Yani nedeni o da olabilir çünkü daha yeni doğmuş bebekti.
Evet, çocuk yapmadan önce,
Hiç zaman sigara içmediler. Yemeklerine çok düzgün, düzenli yapıyorlar. Ama işte arada böyle bir kansızlık olayımız var. Biraz düşünüyoruz. Bir de bilmiyorum yani.
Genel, genel bir şeyden e, bahsetti hocam. O konu çok önemli. Onu daha ayrıntılı da yine konuşuruz.
yani çocuk yapmaya karar verdiğinizde, yani bebek yapmaya karar verdiğinizde bir defa altı ay bazı kürleri uygulamanız lazım. Karaciğerinizi arındırmanız lazım. Toksinleri vücudunuzdan atacaksınız. Beslenmenize dikkat edeceksiniz. Bak o zaman pırıl pırıl bembeyaz bebekler dünyaya getireceksiniz.
İnşallah.
Evelallah.
İnşallah hocam.
Sağlıklı bebekler dünyaya getireceksiniz.
Evet.
Şimdi söyleyeceğim şey sizi üzmesin.
Anne rahmindeyken eğer anne adayı anemi çekiyor ise, kansızlık şikayeti çekiyor ise, dünyaya getirecekleri çocuklar ileri yaşlarında esansiyel hipertoni hastası, yani yüksek tansiyon hastası, sebebi bilinmeyen. Onun için doktorlar hamile bayanlara hep demir tabletleri verirler. Aman aneminiz düşmesin diye. Yani çocuğun anne rahmindeki gelişimi de bu anlamda çok önemli.
Evet.
Tabii anne adaylarına ben bir öneride daha bulunacağım.
Buyurun hocam.
Lütfen şu sezeryandan uzak durun. Normal doğum, bebeğin ruh sağlığı için, bebeğin sağlıklı gelişmesi için, özellikle ve özellikle bebeğin bağışıklık sisteminin güçlü olabilmesi için normal doğum.
O rahim kanalındaki faydalı bakterilerden çocuğun e, uzak kaldığından do- dolayı oluyor değil mi? Öyle bir şey söylemiştiniz siz.
Sebebini, sebebini anlatmadım mı size?
Yok.
Değerli izleyicilerimiz yok mu burada, misafirler? Anlatmadım mı? Normal doğumla sezeryan arasındaki farkı.
Anlatmadık hocam.
Mesela Avrupa'da yaşadığınızı düşünün veya Amerika'da doktorunuza gidiyorsunuz. Doktor bey bak ben sezeryanla olacağım ha dediğinizde size güler.
Hadi. Hadi oradan.
Size gülerler.
Yapmıyorlar evet.
Sakın ha. Ona ancak doktor karar verir. Bir komplikasyon vardır, bebek terstir, kordon problemi vardır, şu bu. Ama öyle keyfe keder, efendim ben normal doğum yapmak istemiyorum, illaki sezeryan. Hayır, ikisinin arasındaki farkı anlatayım ben size. Ülkemizde ve sezeryanın olduğu ülkelerde, bakın bin dokuz yüz elli, bin dokuz yüz altmışlarda, yetmişlerde, seksenlerde, işte daha seksenin başına kadar gene gidebilirsiniz. Her yedi yüz elli yeni doğandan bir tanesi otistikti. Bu az bir oran. Ama bugün her yeni doğan doksan bebekten bir tanesi otistik. Bu otis-, otistiğin içerisine şey de giriyor. İşte attention disorder dedikleri, yani dikkat dağınıklığı, hiperaktivite. Çocuğu bir türlü sakinleştiremiyorsunuz. Peki bunun sebebi nedir? Bakın bunun sebebi, şimdi diyelim ki anne karar verdi. Doktoruyla konuştu. Doktor buyurun dedi. Salı günü gelin alalım.
Al- alalım.
Tamam.
Bakın insan beyninde oksitosin diye bir hormon üretilir. Oksitosin hormonunun iki tane görevi var. Birinci görevi annenin rahim kaslarını kontrol eder. Evet, o kasılmalar var ya, o sinyali beyin gönderiyor. Oksitosin hormonuyla anne ile bebek haberleşiyor. Ha, bir şeyler olacak. Bebek uyarılıyor. Anne psikolojik olarak e, şeye giriyor. Yani e, doğum e, şeyine giriyor. Ne diyelim? Doğum hazırlığına giriyor.
Mo- moduna giriyor değil mi?
Evet, onun moduna giriyor. Evet, çok güzel. Şimdi oksitosin hormonunun bir görevi daha var. Annenin süt kanallarındaki sütü ayarlıyor. Şimdi doğum sancısı falan yok kadıncağızda. Salı günü gidiyor doktora. İşte sabah onda gel. Hazırlık ameliyathane, pat bebeği alıyorlar. Ya yavrum, bebeğin hiçbir şeyden haberi yok. Uyuyor mu? Ne yapıyor? Pat diye uyandırıyorlar bebeği. Hadi hoş geldin dünyaya. Bu yanlış. Birisi sizi uyurken birden sarsarak böyle alsın bakalım ne oluyor? Bebeği şoka sokuyorsunuz. Bebeğin hiçbir şeyden haberi yok. Ama anne doğum sancılarını çekmiş olsaydı rahim kasları kasılmaya başlayıp bebek de bunu anlayacaktı. Yani ve neticede ha yeni bir şeyler oluyor herhalde deyip ruhen hazırlanacak ve dünyaya merhaba diyecek. E şimdi dünyaya bebek geliyor, yavrum şokta, hiçbir şeyden haberi yok. E hemen küveze sokarlar onu bir. Sonra anne bakıyor ki sütüm yok ya diyor. Çünkü oksitosin hormonu kadını doğuma hazırlamadı.
Doğru. Hemen hazır mama.
Hemen işte efendim sütüm yok, ne olacak? İşte rezene çayı için. Evet, incir ben onu öneriyorum. Taze üzümü öneriyorum. Ama madem ki yani ben insanların işine karışmam. Ben anlatırım, ister uygular, ister uygulamaz. Değil mi?
Ama siz hocam hep doğal olanı, normal olanı e, tavsiye ediyorsunuz.
Tabii ya.
Şimdi biz e,
Allah da Peygamber Efendimiz'e ne diyor? Ya Muhammed, sen ancak tebliğ edersin. Sen onlardan sorumlu değilsin. Ama uygular ama uygulamaz.
doğru.
Ama işin doğrusu bu. Bir başka şeyi söyleyeyim. Dinimize göre. Fatır suresinde ne diyor? Yasin'in önündeki sure. otuz altı Yasin, otuz beş Fatır. Hiçbir dişi yoktur ki benim ilmimin dışında hamile kalabilsin ve doğurabilsin. Bak ne diyor? Doğurabilsin. Ha, demek ki bunun bir vakti zamanı var.
Ama bunu insan kendi ayarlıyor şimdi.
Kendine göre ayarlı.
Bırakın o doğal sürecinde o çocuğun e, dünyaya gelmesine fırsat verin. O, o vakit ve saatte. Neyse o saat işte.
Evet.
Eğer doğum, normal doğumun sancılarından veya şeyinden korkuyorsanız lütfen psikolojik destek alın. En doğal hakkınızdır. Normal doğumdan korkuyorsanız. Şimdi geliyoruz, bağışıklık sistemi neden zayıflıyor? Bebek pat diye alınıyor kesiden sonra ama normal doğumda ise bebek bütün rahimden çıkıp dışarı gelene kadar o kanalda burnundan, ağzından bakterileri ve virüsleri alarak bağışıklık sistemi, anneden kapıyor onu, bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Gelelim şimdi laktasyona, emzirmeye. Annenin sütü yok, bebek süt istiyor. Belki de istemiyordur şokta. Almayanlar da var tabii.
Uyandırdı beni diye kızmış annesine.
Bilemezsin ki ruh halini. Şimdi bakın, annenin süt kanallarında Bacillus bifidus diye bir bakteri var. Bu Bacillus bifidus bakterisini bebek emerken alır. Bu bakterinin görevi ne? Sütün içerisinde kazein diye bir protein var. Hazmı çok zordur. İşte o bakteriler onu parçalıyor. Çok önemli bir şey. Anne sütü kadar önemli hiçbir şey olamaz. Ve normal doğum esnasında çocuk kanaldan geçip o bekleme süresi hadi hadi diyerek, presle diyerek bir takım talimatlar veriliyor. İşte orada bebek anneden gerekli olan bağışıklık sisteminin kurulması için gerekli olan bakterileri, o bakteri popülasyonunu alıyor. Normal doğum bu. Onun için lütfen normal doğumu tercih edin. Otistik çocuklarda yapılan tetkiklerde kan tahlillerinde şu görülüyor. Oksitosin hormonları seviyeleri düşük bu çocukların. Evet, otistik çocuklarda oksitosin hormonu seviyesi düşük. Peki bakın şimdi beyinle ilgili ya, beyin üretiyor oksitosini. Alzheimer hastalığını biliyorsunuz. Orada ne düşük? Asetilkolin seviyesi düşük. Parkinson'da ne düşük? Dopamin seviyesi düşük. O da beyinde. Eğer yükselirse dopamin, o hastalığın adı nedir? Yani Parkinson'un tersi nedir?
Şizofreni. Onlarda da dopamin yüksek.
Hocam.
İşte hormonlar çok ama çok önemlidir. Vücuttaki haberleşme, organlar arası haberleşmede.
Hocam.
Anne ile bebek arasındaki en önemli komünikasyon, haberleşme aracı hormonlardır. Ama siz pat diye bebeği uyandırırsanız bu iş olmaz.
Çok çok güzel bir şeye vesile oldunuz. Allah razı olsun. Çok önemli bir konu.